Türkan Yellowstone'dan merhabalar. İki tane birbirinden değerli sabun hazırlıyoruz bugün arkadaşlar. Hem de pratik bir biçimde. Çalışan ve vakti müsait olmayanlar için oldukça ideal ve çok da hoşunuza gidecek. Bu köpük bakımla 2 hafta boyunca cildimizi köpüklediğimizde cilt sarkmalarından, kırışıklıklardan, lekelerden, sivilce ve sivilce izlerinden eser kalmayacak gözenek sıkılaştırıcı etkide arkadaşlar. Evet, şimdi yapım aşamasında ben burada Dove sabun kullandım. Şayet nemlendirici özelliklere sahip sabun varsa ondan da yararlanabilirsiniz. Rendemizin iri tarafıyla güzelce bir rendeliyoruz. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşmanızı ve Instagram'dan da takip etmenizi rica ediyorum. Şimdi ısıya dayanıklı olan kabımızın içerisine rendeledik. Yarım fincan su ekleyip bunu ocağımızın üzerine götürüp benmari usulü güzelce bir çözündürüyoruz arkadaşlar. Diğer taraftan bunun içerisine öyle malzemeler ekliyoruz ki cildimiz için şahaneler olacak. Şimdi birinci tarif. Bir tatlı kaşığı Nescafe ekliyoruz. Bir çay kaşığı kadar bal, bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi. Bunların içini güzel bir karıştırdıktan sonra sabunumuzun yarısına iki eşit parçaya bölün. Yarısını bir göze koyun ve içerisine bu kahveli karışımı ekleyip güzel bir karıştırıp donmasını bekliyoruz. Diğer taraftan ikincisine bir tatlı kaşığı pirinç unu ekliyoruz. Yarım çay kaşığı zerdeçal ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı aloe vera ekliyoruz ve bir çay kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyoruz. Bunların cildimize vermiş olduğu etkiler ve sabunun da etkisiyle bunu akşamları yatmadan önce cildinizi güzelce bir göz çevresi de dahil şöyle gözlerinizi kapatıp gözlerinizi kaçırmadan güzelce bir cildinizi köpükleyin. Boynunuzu, ellerinizi, dekolte bölgenizi. Cildinizdeki muhteşem değişimi görün arkadaşlar. Sonrasında cildinizi 1-2 dakika kadar masaj yapın ve cildinizi duruladıktan sonra yatıp uyuyun. Cildinize başka hiçbir şey sürmeyin. Nemlendirici falan da sürmenize gerek yok ayrıyetten. Bunu bu şekilde 2 hafta boyunca devam edin. Ne cildinizde koyu halkalar, ne kırışıklık kalacak, ne gözaltı morlukları kalacak. El üzerindeki lekeler için de oldukça etkili bir tarif. Evet arkadaşlar, bu şekilde hazırlayıp uyguladığınızda muhteşem değişimi göreceksiniz. Oldukça da pratik oldu. Bakın bu şekilde sabunlarımız dondu ve kullanıma hazır artık. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Malzemelerden herhangi bir hassasiyetiniz varsa kullanmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.